Herkese merhaba arkadaşlar. Giyim kuşamımdan da anladığınız gibi güneşli lakin soğuk bir gün. Da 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 da. Çok üşüdüğüm bir gün. <laughs> O yüzden kat kat giyinmek zorunda kalıyorum böyle. Bilmiyorum ben mi çok üşüyorum, herkes mi üşüyor diye bakıyorum ama herkes kat kat giyinmiş. Eşik öldüren bir güneş var resmen. Ağaçlar her ne kadar güneşin aldatıcı sıcağına inanıp çiçek açsalar da umarım yanmaz, solmazlar diye ümit ediyorum. Ve havaların ısınmasıyla, yalancı olarak ısınmasıyla, tabii ısınması derken bu sizi aldatmasın. Az önce de dediğim gibi güneş var ama rüzgar bir hayli üşütüyor. İnekler de meraya çıktı artık. Görsel şölen çoğaldı kendi adıma. Ben bugün kuzucuklarımı karnını doyurduktan sonra ikinci görevi eşime teslim edip hamur yoğurmak için eve kaçtım. Evet, bayram da yaklaştığı için baklava hamuru yoğurdum.
Bizim baklava hamurunu, yani baklavayı pişirdiğimiz fırın bayağı bir büyük olduğu için iki tepside ekmek hamuru yoğurmuştum. İki tepside ekmek yaptım patatesle. Hamuru da sağ olsun eşim erkek gücüyle açtı. Bayağı da becerdi. Güzel oldu yani baklava. Ellerine sağlık. Hamur yoğurması benden, şerbet yapması benden, hamuru açması da esas işte eşimden olmuş oldu. Vallahi bravo diyorum ona.